Öyle komünizmdir, Marksizmdir, sosyalizmdir, Kürtlüktür. Böyle sapkın düşünceleri kafandan söküp atacaksın. Sen sökmezsen ben söküp almasını bilirim. Sağ salim ailelerinize teslim etmek bizim görevimiz. Önce adam olacaksınız, sonra Türk olacaksınız. Ondan sonra ölümü hak edeceksiniz. O kadar. Sen Türk müsün?
Türk'üm.
Türk'üm.
Sözünde dur yüzbaşı.
Komünistlere, bölücülere verilen sözün bir değeri yoktur.